Cipsin kanser olduğu açıklandı. Ve kanser, yani cips içinde kanser olduğu açıklandı. Cipsin baharatları Çin tozuymuş, Çin baharatıymış. Arkadaşlar yani bu gördünüz mü, pembe şeyler var. Cipsin zararları içinde bunlar kanser, bakın gördün mü? Bunlar böyle bir kovanın içine aldık. <clears throat> Şöyle bunlar böyle içinde Çin tozu var. Böyle. Farklı aromalar var böyle. Kanser edici, korona kapıcı, Çin tozu gibi, aynı sigara gibi şeyler açıklanıyor. Marketlerde artık çok satılmıyor. Yakında belki marketlerde de kapanabilir cips diye bir şey. Size tavsiye bulunuyorum. Yani gördüğünüz gibi bunları nereden buldunuz? Nereden buldun?
Cebimde var.
Adil Hanım mı? Git getir bir tane daha, çocuklar görsün.
Tamam.
Teşekkürler.
Bir tane daha çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane daha çıktı. Şöyle. Bakın bu biraz farklı gördüğünüz gibi. Bak bu birazcık daha açık renk gibi. Yani bunda
Yani koyu renk mi iyi, açık renk mi iyi efendim?
Bu şeyin Doritos'un zararları. Diğeri de
Evet sayın seyirciler. Doktor Muhammed Bey buna zararlı dedi. Cipsi yemeyin.
Arkadaşlar bu Doritos'un şeyi zararları bak. Bunlar böyle kanser edici şeyler. Böyle.
Doktor Muhammed Bey dinleyin.
Şöyle.
Hayatınızı yaşayın.
Şöyle. Şöyle bak.
Cipsi neresinden çıkardınız bunu efendim?
Bu cipsin böyle özel doktorlar,
Oo.
özel başkanlar gibi şeyler yapıyorlar böyle. Cipsin içinden çıkartıyorlar. Yani ben bir şey yapmadım. Bakın orada bir buhar var gördüğünüz gibi değil mi? Bakın.
Evet arkadaşlar.
Bakın. O buhar bu. Böyle cipslerin zararları. O buhardan koklasanız ölürsünüz. O buhar böyle kanser yapıcı şeyler.
Efendim burası sizin malikaneniz mi?
Aynen öyle. Bak o odunlar falan hep böyle Şey.
Deneylerinizi burada yapıyorsunuz demek.
Aynen. Böyle burada bunlar cipsin zararları çıkıyor. İçinde cips var. Parçalıyorlar. Bu içinde bütün bütün cipsler var.
Cips sever misiniz?
Suriye cipsinden, Doritos'tan, her cipsten var.
Oo. Cips sever misiniz? Cips sever misiniz?
Severim. Sonradan deyince sevmedim. Gelin.
Doktor Muhammed Bey'in sözünü dinleyin.
Şöyle bakın. Bakın. Bakın gördünüz mü? Bu su ne biliyor musunuz? Bu su
Nedir Muhammed Bey?
gıda boyalı hani cipsler oluyor ya böyle Suriye cipsleri.
Evet.
Onun böyle karıştırması hali böyle. Kötü bir şey çıktı. Bunların bakın. Bak şunlar kurt, gördün mü ne kadar zararlı?
Kurtlar mı bunlar efendim?
Evet kurt. Çok zararlı yani. Hiç tavsiye etmiyorum.
Bence Doktor Muhammed Bey'i dinleyin.
Evinizde varsa yani çok kızartmasını tavsiye etmem. Yani size göre ama yani kanser edici şeyler var. Yani çok yerseniz
Doktor Muhammed Bey sizi düşünüyor. Sağlığınız için.
böyle şeyler olabilir. Gelin. Şöyle gelin. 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 <laughs> Şöyle. Bakın.
Doktor Muhammed Bey.
Şimdi siz yiyorsunuz ya bunları. <laughs> Size komik bir şey göstereceğim. Yani ama <laughs> evet ama çok çok kötü bir yani bir şey.
Ha, o yüzden mi gülüyordunuz Muhammed Bey?
Çok kötü bir yani bir şey. Böyle şeyler olabiliyor.
Doktor Muhammed Bey'in sözünü dinleyiniz.
<laughs> Şöyle yani şey
Efendim bize komik bir şey gösterecektiniz.
evet. <laughs> Cipsin içinde böyle büyüyünce çikiniz kapanabilirmiş. Pardon ama <laughs> çikiniz kapanabilirmiş. <laughs>
Efendim bize komik bir şey hala göstermediniz.
Dedim ya.
O komik miydi?
Evet. Gelin. Hadi bay bay.